Herkese merhaba, ben Gizem Büyükduran. Bugün sizlerle birlikte Tezol Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzına bakıyor olacağız. Tezol Kağıt'a ait e, halka arz talep toplama tarihleri sekiz dokuz on Eylül ve e, talep toplama fiyatı da halka arz için on üç lira seksen yedi kuruş olarak belirlendi. Oransal dağıtım olacak. Oransal dağıtım olmasının yanı sıra e, aynı zamanda tahsisatına ait de yüzde altmış kadarı e, bin lota kadar talep edenler, yüzde otuzu bin bir lot ve üzeri talep edenler, yüzde onu da kurumsal yatırımcılar olarak belirlendi. E, iskontosuz fiyat on sekiz lira yirmi beş kuruş, yüzde yirmi dört bir iskontosu olacağı e, öngörülüyor ve halka arz gelirine istinaden de şirkete bir kaynak girişi olmayıp halka arz gelirlerinin e, mevcut ortaklara dağıtılacağı e, izahnamesinde ifade edilmiş. E, şimdi biz sizlerle birlikte istiyorum ki özellikle bu en son halka arz videolarında biraz fazla uzun uzun anlattığımız için sizlere de çok fazla sıkmamak adına şu genel bilgileri vermemizin ardından her şeyden önce burada paylaştığımız hiçbir şeyin bir yatırım tavsiyesi, bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını ifade ederek hızlı bir şekilde şirketin mali sağlığını incelemek üzere şöyle bir bilançosuna, gelir tablosuna hep birlikte göz atalım istiyorum. O halde ekranıma şu anda yansıtıyorum. Şimdi şirketin bilançosuna baktığımız zaman dönen varlıklarında bir artış var ve bu dönen varlıklarındaki asıl artışın nakit ve nakit benzerlerinden kaynaklandığını görmekteyiz. E, nakit ve nakit benzerlerinde iki bin on sekizden iki bin yirmi yılına doğru baktığımızda sürekli bir artış söz konusu. iki bin yirmi yılında finansal yatırımları şirketin artıyor e, ve aynı zamanda ticari alacaklarında da bir artış var. Ticari alacaklardaki artışın e, daha yüksek bir orandaki kısmına sahip olan kısmı da ilişkili olmayan taraflardan ticari alacaklar. Yine şirketin diğer alacakları da artmış durumda. Stoklarında bir artış var. E, peşin ödenmiş giderleri keza aynı şekilde artmış durumda. Şimdi finansal yatırımlarında şöyle bir baktığımızda finansal yatırımlarında bir artış var. Diğer alacaklarında yine aynı şekilde söylediğimiz gibi özellikle e, bu tür şirketlerde maddi duran varlıklardaki istikrarlı bir artışın olumlu bir gösterge olduğunu söylemek mümkün. E, çünkü şirket olduğunuzu düşünün ya da bireyselinizi düşündüğünüz zaman e, üç aşağı beş yukarı çok basite indirgememek lazım tabii ki bu konuları ama e, paranız varsa bir maddi duran varlık alırsınız. E, ancak o zaman bu tür bir yatırımı yaparsınız. Ve şu anda da baktığımızda maddi duran varlıklarında bir artış var. Aynı zamanda kullanım hakkı varlıklarında da bir artış görmekteyiz. E, genel olarak baktığımızda toplam varlıklarında şirketin bir artış söz konusu. Borçlanmalarına baktığımızda Aynı şekilde kısa vadeli yükümlülüklerinde de bir artış var. Kısa vadeli yükümlülüklerinde ilişkili olmayan taraflara ticari borçlar var. Şimdi baktığımız zaman ticari burada ilişkili olmayan taraflardan diğer alacaklar, hani e, diğer alacaklardan da ziyade ticari alacaklara döndüğümde yüz otuz sekiz milyon gibi bir şey. Şimdi ilişkili olmayan taraflardan ticari borçlara baktığımda ise o da hemen şurada diğer borçlar ve ticari borçlar hani kırk bir milyon baktığınız zaman hani üçte biri kadar alacakların üçte biri kadar da borcu var. Hani ikisi birbirine mahsup edildiğinde üç aşağı beş yukarıda yine bir fikir verebilir. Baktığımız zaman uzun vadeli borçlanmalarında bir artış var. Burada bir kredi mi var? Bakmak lazım. Oldukça önemli. Kiralama işlemlerinden kaynaklanan yükümlülüklerin azaldığını görüyoruz. Ee, öz kaynaklarına da baktığımız zaman sermayesi sabit bir şekilde e, ilerliyor. Ancak baktığımızda otuz sıfır altı iki bin yirmi bir e, tarihli finansallarında e, ödenmiş sermayesinin arttığını görmekteyiz. Bu da bir sermaye arttırımına gidildiğine dair bize fikir verebilir. Yine baktığımız zaman geçmiş yıl karlarının da giderek arttığını ve bunun da tabii ki net dönem karına yansıdığını söyleyebiliriz. Yine baktığımız zaman net dönem karı açısından e, şu anda hani ilk yarı için iki bin yirmi bir yılının tezol kağıda ait ilk yarısı için e, şimdiden seksen bir milyon dört yüz yetmiş dört bin olduğunu söylemek mümkün ama sene devam ediyor. Yeni sonuçlar, yeni bilançolar, yeni finansallar geldiği zaman yeniden üzerinde konuşuyor, değerlendiriyor oluruz. Şurada özellikle hasılat, biliyorsunuz benim için hasılat oldukça önemli. E, çünkü bir şirketin karının gerçek bir kar olup olmadığını e, dair hasılat oldukça önemli bir şekilde fikir veriyor ve hasılata baktığımız zaman hasılatta bir artış söz konusu. Şimdi genel olarak baktığımızda e, şurada bir yerde de yine gelir tablosundan devam ettiğimizde satışların maliyetlerinde satışların ve hasılatın artışına bağlı olarak bir artış var. E, giderlerde, genel yönetim giderlerinde ve pazarlama satış dağıtım giderlerinde, aynı zamanda esas faaliyetlerden diğer gelirler ve giderlerde bir artış söz konusu. Ancak bu artışın tam olarak hasılattaki artışa paralel bir artış olduğunu da söylememiz mümkün. Finansman gelirlerinde bir artış var. Finansman giderlerinde de aynı şekilde bir artış söz konusu.
Şimdi her halka arzın bir iyi yanı bir de kötü yanı olur. Ee, burada kaç tane iyi yan var, kaç tane kötü yan var? Tabii ki bunları ifade etmeyeceğim. Takdir edersiniz ki e, yatırımdaki kararlarınızı olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkilemek istemiyorum. Ama genel olarak baktığımız zaman e, şirketin finansalları olumlu olarak görünüyor. Ancak şirketin halka arz gelirlerinin e, bir şirkete kaynak girişi olarak kullanılmayacak olması ve bu gelirlerin e, ortaklara aktarılacak olması ufak da olsa bir soru işaretine benim zihnimde en azından yol açıyor. Sizleri e, bilememekteyim. Katılımlarınızı konsorsiyum üyeleri üzerinden yapabilirsiniz. E, konsorsiyum lideri Deniz Yatırım. E, konsorsiyum üyelerine şöyle bir göz attım. İş Yatırım ve e, Yapı Kredi gözüme çarpmadı. Dediğimiz gibi anlatacaklarımız bu şekilde. Talep toplama tarihleri sekiz dokuz on Eylül ve bir sonraki halka arz videosunda yeniden görüşene dek sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.